Günde defalarca tekrar ettiğimiz o kelimeler. Özellikle de namazda. Peki o kelimelerin ardında yatan okyanusun ne kadar farkındayız? Hadi gelin, hepimizin ezbere bildiği ama belki de kalben tam tanımadığı Fatiha suresinin derinliklerine birlikte inelim. kırk. Evet, yanlış duymadınız. Tam kırk. beş vakit namazını kılan bir Müslüman Fatiha suresini günde ortalama işte bu kadar okuyor. Her tek bir gün. Düşününce inanılmaz bir sayı değil mi? İyi de asıl soru şu, bu kelimeler dudaklarımızdan dökülürken kalbimiz bu sohbete ne kadar katılıyor? Yani şöyle bir kendimize dürüstçe soralım. Çoğumuz için bu tekrar anlamını tam olarak hissetmediğimiz, neredeyse otomatikleşmiş bir ezbere dönüşmüş durumda değil mi? Dudaklarımız evet hareket ediyor ama ya kalbimiz? Bu durum aslında şuna benziyor. Elinizde bir hazine haritası var, hem de ne harita? Kainatın en kıymetli hazinelerinden birine götürüyor sizi. Fatiha Suresi. Ama işte onun anlamını bilmeden okumak, o haritadaki yolu defalarca yürüyüp hazinenin tam yanından fark etmeden geçip gitmek gibi bir şey. Şimdi hadi bir an duralım ve düşünelim. En son kıldığınız namazı bir gözünüzün önüne getirin. Allah'ın huzurundayken zihniniz, kalbiniz, ruhunuz gerçekten orada mıydı? Yoksa o an sadece ezberlenmiş bir dizi hareket ve sözcükten ibaret bir ritüel miydi bizim için? İşte çözmemiz gereken en temel mesele bu. Dudaklar kelimeleri söylerken kalbin sessiz kalması. Bizim bu bölümdeki bütün amacımız işte bu mesafeyi kapatmak. O sessizliği anlamın coşkulu, capcanlı sesiyle doldurmak. Peki Fatiha neden bu kadar önemli, neden bu kadar merkezli? Aslında bunu anlamak için lakaplarından birine bakmak yeterli. Ümmül Kur'an, yani kitabın anası. Düşünsenize, koskoca Kur'an'ın bütün temel mesajlarını içinde barındıran bir öz, bir çekirdek gibi.
Ve şimdi söyleyeceğim şey gerçekten çok sarsıcı. Rivayete göre şeytanın tarih boyunca tam dört kez acıyla feryat ettiği söylenir. İşte o anlardan biri de Fatiha suresinin indirildiği an. Bir düşünün, sadece yedi ayetlik kısacık bir sure onu bu kadar çaresiz bırakıyor. İçindeki manevi gücü hayal edebiliyor musunuz?
Pekala, şimdi gelin bu muazzam surenin içine dalalım. İlk ayetler bize Rabbimizi onun eşsiz, benzersiz sıfatlarıyla tanıtarak başlıyor.
İlk kelimemiz elhamdülillah. Bakın, hamd basit bir teşekkür ederim demek değil. Çok çok daha derin bir şey. Şöyle hayal edin. Her şeyinizi kaybetmişsiniz, tamamen çaresizsiniz. Sonra biri çıkıp geliyor ve size sadece yardım etmekle kalmıyor, hayatınızı baştan sona yeniden kuruyor. İşte o an kalbinizi dolduran o ezici minnet duygusu, o tarifsiz övgü ve sevgi seli var ya, işte ona hamd denir. Yani yapılan iyilik karşısında duyulan karşı konulmaz bir övgü isteği.
Bu halin en zirve noktasını da Peygamber Efendimiz'de görüyoruz. Hani ayakları şişene kadar namaz kıldığında, "Ya Resulallah, sen zaten cennetle müjdelendin, neden bu kadar yoruyorsun kendini?" diye soruyorlar.
Verdiği cevap her şeyi özetliyor aslında. Şükreden bir kul olmayayım mı? İşte bu. Bu bir zorunluluktan değil, kalbinden taşan o hamd hissinden gelen bir eylem. Ardından Rabbil Alemin diyoruz. Rab kelimesi de sadece efendi ya da sahip demek değil. Rab, terbiye edendir. Yani bir tohumu alıp dev bir ağaca dönüştüren, döllenmiş bir yumurtayı düşünen, hisseden bir insana dönüştüren, her varlığı kendi potansiyeline doğru adım adım yetiştiren, besleyen ve yol gösteren O'dur. Ve O sadece bizim Rabbimiz değil, bütün alemlerin Rabbi. Yani gözle göremediğimiz bir atomun içindeki o mükemmel danstan milyarlarca ışık yılı uzaktaki devasa galaksilerin yörüngesine kadar. İşte bu kelimeyi söylerken aslında bu akıl almaz ölçekteki düzenin ve yönetimin sahibini andığımızı hissetmemiz lazım.
Ve surenin içindeki o muhteşem dengeye bir bakın. Er-Rahmanir-Rahim diyoruz. Onun her şeyi kuşatan sonsuz merhametine sığınıyoruz. Bu kalbimize neşe ve umut dolduruyor. Ama hemen ardından Maliki Yevmiddin diyoruz. Yani hesap gününün tek sahibi olduğunu hatırlıyoruz ve onun mutlak adaletinin gerçekliğiyle yüzleşiyoruz.
İşte bir müminin manevi pusulası tam da bu olmalı. Korkuyla umut arasında kurulmuş mükemmel bir denge. Ne rahmetinden ümidi kesecek kadar bir çaresizlik, ne de hesap gününü unutacak kadar bir pervasızlık. Tam ortasında. Ona duyulan saygı dolu bir korku ve ondan asla kesilmeyen bir ümit.
Şimdi surenin tam kalbine, tam merkezine geldik. Ve burada gerçekten inanılmaz bir şey oluyor. Konuşmanın yönü bir anda tamamen değişiyor. O ana kadar Allah hakkında konuşurken birdenbire Allah ile konuşmaya başlıyoruz.
İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Yani ancak sana kulluk eder ve ancak senden yardım dileriz. Artık o zamir yok, sen var. Düşünün, ilk ayetlerde onun azametini, merhametini, adaletini anladıktan, tefekkür ettikten sonra kulun artık bütün aracıları kaldırıp Rabbi ile doğrudan samimi bir diyaloğa girdiği o zirve anı bu.
Peki neden ben değil de biz diyoruz? İşte bu tek kelimenin arkasındaki o evrensel bilinç o kadar güzel ki. Bediüzzaman'ın dediği gibi o biz dediğimizde aslında sadece kendimizi kastetmiyoruz. Önce yanımızdaki cemaati, sonra yeryüzündeki bütün ümmeti ve hatta zerrelerden yıldızlara kadar Rabbini tesbih eden, zikreden bütün bir varlık alemine duamıza katıyoruz. Yani bizim kişisel yakarışımız bir anda evrensel bir koroya dönüşüyor.
Ve bu muazzam sözleşmeden sonra nihayet duanın en temel talebine, kalbine geliyoruz. Hidayet istemek. Bizi dosdoğru yola ilet. İhdinas sıratel müstakim.
Düşünsenize, binlerce farklı ideolojinin, hayat tarzının, doğru diye sunulan yüzlerce yolun olduğu bu karmaşık dünyada bu istek ne kadar da hayati değil mi? Bu sadece namazda değil, hayatın her yol ayrımında, aldığımız her kararda Allah'tan netlik ve rehberlik istemektir aslında.
Ve işin en can alıcı noktası da şu. Dua, soyut, belirsiz bir yol istemiyor bizden. O yolun yolcularını bize tek tek tarif ediyor. Kendilerine nimet verdiklerinin yoluna. Peki kim onlar? Kur'an bu soruyu başka ayetlerde cevaplıyor zaten. Peygamberler, sıddıklar yani doğruluktan bir an bile ayrılmayanlar, şehitler ve salihler. Yani önümüzde takip edeceğimiz somut, aydınlık bir iz, bir rol model listesi var.
İşte tüm bu anlamları zihnimize ve kalbimize yerleştirdiğimizde Fatiha okumak artık bambaşka bir tecrübeye, bambaşka bir yolculuğa dönüşüyor. Şimdi namazın tadının nasıl değişebileceğine bakalım mı? Çünkü Fatiha aslında kusursuz bir adaba sahip, üç adımlı bir diyalog. Birinci adım, tanımak. Kime dua ettiğini onun o güzel sıfatlarıyla tanırsın. İkinci adım, söz vermek. Ona bağlılığını ve sadakatini arz edersin. Ve ancak bunlardan sonra üçüncü adım, istemek. En büyük ihtiyacını, doğru yolu bulmayı, yani hidayeti ondan istersin. İşte bu, bir kulun yaratıcısıyla kurabileceği en edep dolu, en derinlikli iletişim biçimi. İşte bu bilince ulaştığımızda namaz artık bir görev olmaktan çıkıp bir buluşma anına, bir vuslata dönüşüyor. Elhamdülillah derken kalbiniz gerçekten o minnetle titriyor. İyyâke nâbudu derken o samimiyeti iliklerinize kadar hissediyorsunuz. Ve aynen o güzel ifadede olduğu gibi her secde yorgun ruhunuzun asıl evine, Rabbine dönüşü gibi hissettiriyor.
Bu analizimiz burada bitiyor. Ama asıl keşif yolculuğu sizin için tam da şimdi başlıyor. Bu anlamlarla donanmış bir zihin ve kalple kılacağınız bir sonraki namaz öncekilerden nasıl farklı olacak? Bu kez dudaklarınız konuşurken kalbiniz de o sohbete katılacak mı? İşte bu sorunun cevabı sizin seccadenizde gizli.